Şampiyonlar Ligi artık eskisi gibi olmayacak. Yani daha doğrusu bildiğiniz Şampiyonlar Ligi artık yok. Neden diye soracak olursanız format 2024-2025 sezonundan itibaren değişiyor. Bu yeni formattan kısaca bahsetmek gerekirse artık 32 takım ve gruplu sistem değil, 36 takım ve lig sistemi olacak. Evet, yanlış duymadınız, bildiğiniz artık gruplar yok, lig sistemi var ve 36 tane takım var. Biliyorsunuz ki gruplarda 4 takım oluyordu ve bu takımlar kendi arasında toplam iç saha deplasman olarak 6 maç yapıyordu. Yeni sistemde ise her takımın 8 rakip olacak, 4'üyle iç saha 4'üyle rastgele deplasmanda oynayacaklar. Yani bolca maç izleyeceğiz, öyle söyleyebilirim. Eleme sisteminde ise normalde biliyorsunuz 1. ve 2. takım direkt son 16'ya yükseliyordu. 3. takım Avrupa Ligi'ne devam ediyordu. 4. takım eleniyordu tamamen. Ama artık bu 36 takımdan oluşan Şampiyonlar Ligi'nde 1. ve 8. sırada yer alan takımlar bir üst tura yükselecek, yani son 16'ya. 9 ve 24 sıra aralığında bulunan takımlar ise birbirleri arasında son 16 playoff maçı oynayacak. Kazananlar bir üst tura yükselirken kaybedenler Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Ki 25-36 sıra aralığında bulunan takımlar ise direkt Avrupa'ya veda edecek. Yani bana sorarsanız ilginç bir format olmuş, yani alışılagelmiş dışında bir Şampiyonlar Ligi izleyeceğiz gelecek sezondan itibaren. Bakalım artık izleyip göreceğiz. Siz bu yeni format hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın.